yirmi dört Ekim iki bin yirmi Cumartesi gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bir haftayı daha devirmek üzereyiz. Hafta sonuna geldik. Bugün Cuma, yarın Cumartesi. Burada bu arada Fransa'da tatil arkadaşlar. İki hafta boyunca e, okullar kapalı yani. Toussaint tatili. E, şimdi <sighs> intro ile alakalı söyleyecek bir şeyim yok fark ettiğiniz üzere. Öf, olmayınca da böyle yapmacık oluyor. Ama sizinle de böyle bir hasbihal etmek, konuşmak filan istiyorum. O da hoşuma gidiyor. Ama söyleyecek bir şeyim yok. O zaman şey yapın ya. E, like atın canlarım benim. Like atın, güzel olur. Sesli Gazete'ye geçelim. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş çok kahırlanmış, çok üzülmüş, çok içerlemiş. Böyle bildiğiniz gibi değil. Hep kötü haberler verecek değiliz. Bazen de iyi haberler çıkıyor böyle. Almanya'nın Berlin'de bulunan Mevlana Camii'ne polis baskın düzenlemiş. Mevlana Camii. Zaten DİTİB camilerinin isimleri hep aynıdır. Mevlana Fatih Sultan Mehmet Camii, Mevlana Fatih Sultan, Mevlana Fatih. Üçüncü bir isim bulma özürlü bu adamlar. Bütün camilere öyle koyuyorlar. Keşke bu Almanya, Fransa, Belçika falan bütün DİTİB camilerini kapatsa. Çünkü camilikten çıktı artık A K P'nin antenleri, büroları konumunda. Ee, şimdi o camide şöyle bir şey olmuş. Adamlar Alman polisi baskın düzenlemiş e, haklı olarak. Bunlar da içerliyorlar. Çünkü her yeri A K P Türkiye'si zannediyor adamlar. Elleri kolları uzanmıyor ya oraya. Topladıkları yardımları yetmiş seksen bin euro mu ne? Cami derneğinin banka hesabına geçirmişler. Neyse işte polis girmiş. Ali Erbaş da demiş ki Almanya'nın başkenti Berlin'de Berlin'de bölgenin merkez camilerinden, merkezi camilerinden biri olan Mevlana Camii'ne sabah namaz vaktinde Alman polisleri tarafından yapılan baskında hassasiyetlerimiz ve kutsallarımız hiçe sayılmıştır. Hassasiyeti ve kutsalı. Yani hassasiyet ve kutsalı o <laughs> yetmiş seksen bin euro. O yani. E, bu nefret dolu tutumu şiddetle kınıyorum demiş. Ya oğlum siz sabahın beşinde cami yıkan, kimse görmesin diye cami yıkan, o, o yıkımı görenlerin üzerine tomayla su sıkan adamlarsınız. Siz bir kreşe panzerlerle giren, ne bileyim bir okul yıkımına tanklarla giden, tomalarla giden adamlarsınız yani. Niye içerliyorsunuz yani? Hem bir suçları yoksa yatarlar çıkarlar, ne olacak ki yani, bunlar hep öyle diyordu ya. Korkmanıza gerek yok yani, suçsuzsa çıkarlar. Şey de demiş e, Dışişleri Bakanı Çavuşesku da demiş ki yardım paralarında usulsüzlük baskını Dışişleri Bakanlığı'nın tepkisini çekti. Camiye botla girdiler. Oysa ki Alman polisinin abdest alması gerekiyordu değil mi? Botla girdiler. Şeylerde yok muymuş? Deri pantolonlu, üstü çıplaklar falan da onları da artık bir beş yüz altmış yedi cuma <laughs> sonra falan açıklarsınız diye tahmin ediyorum. Ya çok sevindim bu habere ya. Ee, Nihat Hatipoğlu sokakta, sokaktan hayretler içinde geçtim. Bak, dört genç kızımız bira içiyorlardı. Avrupa gibi aynı. <laughs> Adam bunu demiş. Dört genç kızımız bira içiyordu demiş. E, e, Mehmet Cengiz ya. Onun yerine artık onu kullanıyorum. M K var ya, Mehmet Cengiz ya deyince anlayın yani ne olduğunu o küfrün. Dört genç kızım bira içiyorlardı. Ne oluyor? Ne yani? Ben de geçen gazeteyi okuyordum. Politikacılarımız rüşvet alıp hırsızlık yapıyorlarmış ya. Yani bu adam hiçbir şey görmüyor. Dört tane kızın bira içmesi batmış herife. İçsinler lan. Hayret bir şey. Şerefe. Sağlığınıza kızlar için. Ee, bak yine bu çok çıktı ya bu aralar. Diyanet İşleri Başkanı, pardon Hiyanet İşleri Başkanı Erkafa e, demiş ki evrimi yorumlamış. Durup dururken evrim yorumluyor bunlar ya. Rasyonel açıdan da problemli demiş. Rasyonel açıdan da. Ya ben de bak sizi tanıyana kadar, yani A K P'leri tanıyana kadar rasyonel açıdan problemli, biraz irrasyonel olduğunu falan düşünüyordum. Kendi kendime sorular soruyordum. Ama sizin o insanlıktan çıktığınızı gördüğümde nasıl insanlıktan çıkabilir bunlar diye ben de bir evrime inanmaya başladım. Ee, A K P'li Özlem Zengin. Bu kadını hiç sevmiyorum. Çok böyle bir ukala, küstah, böyle elinde sürekli el hareketleriyle falan böyle bir hareketler yapıyor. Ben gıcık oluyorum. Ee, şey, bu geçen bir Ermeni orijinli bir A K P'li e, neydi? Markar Eseyan mıydı? O işte öldü. Onunla alakalı işte Türkiye'de konuşmasını dinleyin yani. Orada diyor Türkiye'de yaşayan Ermenilerin hayatının nasıl olması gerektiğiyle cümle kesiliyor orada. Ya nasıl olması gerekiyor Ermenilerin? A K P'li olması gerekiyor. Ben daha önce de hep dedim. Şimdi bu adamlara arkadaşlar, bu adamlar Müslümanmış, bilmem neymiş, bunları aramıyorlar, bunlara bakmıyorlar. Bunlar biatçı arıyorlar. Biatçı olduktan sonra ister Ermeni ol, ister L G B T'li ol, Rum ol, ne olursan ol, sadece onlara biat et. Biat etmedikten sonra istersen Furkan Vakfı'nın başındaki işte Kuytul Hoca gibi istersen beş vakit namaz kıl, yani onlar için önemli değil. Sadece biat edeceksin onların karşısında. Markar Eseyan da ona giriyor hocam. Bu adamlar affedersiniz Ermeni dediler bana diyen adamların adamın arkasından gelen zihniyet, düşünün yani.
Sözcü gazetesi. Sözcü, muhalif gazete ya. Demiş ki Isparta'da bulunan yirmi bin tonluk toryum rezervi ile ilgili bilim insanları konuştu. yüz yıllık enerji ihtiyacını karşılar diye. Muhalefet diyor bunu. Sonra da dalga geçiyorlar. Şey, ümmetinin lideri seksen milyar küp metreküp bilmem ne bulduk. yüz elli milyar metreküp. Niye dalga geçiyorsunuz lan? Bence bu Sözcü gazete, bu haberi yazanlar falan boş zamanları çok. Boş zamanlarında Age of Empires oynuyorlar. Stones please. Wood please var <laughs> diyor da. Oradan yüz mil yapma ya. Ee, yeni Akit gazetesi. Akit gazetesi biliyorsunuz geçen e, şey vefat etti ya, Bekir Coşkun, Sözcü gazetesi yazarı. İğrenç pislik bir gazete bu. E, demiş ki imamları görünce kaçasım geliyor dedi Bekir Coşkun için. Ama nihayetinde imamın eline düştü. Millete göt kılı diyen Bekir'e pamuğu tıkadılar diye bir haber. Haberin başlığı bu ya. <laughs> Haberin ba- şeye pamuğu tıkadılar diye böyle terbiyesiz aşağılık bir herif. Siz ölünce sizin götünüze ne kazık mı çakıyorlar? Ne sanıyorsun sen? Gerizekalı herifler. Ee, <laughs> Bilal Oğlan. Bilal Oğlan arkadaşlar bir yerde ateşin etrafında konuşuyorlar işte böyle. Ee, böyle arkadaşvari. Orada birileri soru soruyor. Bir video yani, gördüğümüz bir video. Ne zamandan olduğunu bilmiyorum da. Ee, orada işte şey yapıyor, anılarını böyle anlatıyor. Ben bu zamanlar radyoculuk yapıyordum işte. Dört vesait değiştirerek gitmek zorundaydım. İşte Üsküdar'da oturuyorduk. Üsküdar'dan vapurla geçiyordum. Dolmuşa biniyordum. Dolmuştan bilmem ne yapıyordum. Oradan da işte e, tramvaya biniyordum. Dört vesait gidiyordum falan diyor. Düşünsenize, bir zamanlar dört vesait giden bir adam on yıl sonra <laughs> beş tane on tane gemisi oluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Ee, o fakirliğinin hıncını niye milletten alıyorsun? Niye intikamını milletten alıyorsun? O bizim anlamadığımız o. Tamam hırsızsın da kendine hırsız ol. Yani bir de ayrıyetten milletten öç almanızın şeyi yok ki, intikam almanızın. Eşek herifler. otuz iki vekilin sesi yemin ettikten sonra bir daha duyulmadı. Bir dakika yemin edip beş yüz bin T L kazandılar. Bir yemin ettim ki dönemem. Adamlar otuz iki vekil hiç, hiçbirine öneri vermişler, ne bilmem tasarı vermişler, hiçbir şey yapmamışlar. Yani gelip gitmişler, gelip git, gitme bile yok. Onlar iki ayda bir tatil yapıyor biliyorsunuz. Öyle bir yemin etmişler, sesleri kesilmiş adamların ya. Al düşün ne, ne kadar güzel bir şey. Hiçbir şey yapmıyorsun. Alpay Özalan gibi. Alpay Özalan vermiş mi acaba? Tweet atıyorlar ama lan. Bence tweet atmalarını da bunların bir çalışma olarak sayalım. Vallahi tweet atıyorlar. Mesela Alpay Özalan, bilmem o neydi o adamın adı? Yeliz var ya, Yeliz. Yeliz değil mi? Tweet atıyorlar bu adamlar, öyle demeyin. Yani beş yüz bin, beş yüz bin nedir lan beş yüz bin T L? Hayret bir şey.
Ee, Akşener, Akşener'den İYİ Parti'deki FETÖ krizine ilişkin açıklama. Mahkeme karar verecek. Şimdi burada bir adam çıktı ya, bir tuhaf bir herif. Ne, unuttum adamın adını ya. Ee, bir tanesini işte FETÖ'cü olmakla suçladı filan. Ee, aralarında şimdi bir kavga çıktı bunların. Ee, yine mahkemeye gideceklermiş. Ya ablacığım senin işin mahkemeye kaldıysa zor. En son mahkemeye kaldığında iki sene mi ne sürmüştü bilmem. Ee, Uşak'ın Banaz bilmem istinaf mahkemesi bile karışmıştı adamların işine. En sonunda ayrıldılar. Muhtemelen bu işin sonu da öyle. O adam işte milleti FETÖ'cülükle itham eden o herif de ayrılır, bir parti kurar filan. Ee, <clears throat> şu askıda ekmek şey çarmıha gerilmiş ekmek, ben öyle görüyorum. Çarmıha ekmek geldiler. Onu da kaldırmışlar iki gün sonra. Niye kaldırdılarsa. Mahir Ünal demiş ki askıda ekmek yorumu ülkedeki yardımlaşmayı, dayanışmayı, paylaşmayı gösterir demiş. Ee, peki siz C H P'li belediyelerin ekmek dağıtımını engelliyordunuz. Parayla satılmaz, bir şey bedava satılamaz diye Adana'da Madana'da oldu. Şuradaki haberdeki gibi pek çok yerde engellediniz. Değil mi? Onlar dağıtınca dayanışma olmuyor. Siz dağıtınca dayanışma oluyor. Eşşoğlu eşekler. Ee, İYİ Partili başkan. T K P'ye geçeriz, A K P'ye geçmeyiz demiş Meral Akşener başka bir haberinde. <laughs> Vallahi bacım senin uzantın, yani senin o uzadığın o partinin başındaki lavuk da şey diyordu. Bunlardan hesap sormazsam namussuzum, şerefsizim diyordu. Ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla çok böyle büyük konuşma. Ee, itimat edemiyoruz yani. Ümmetinin lideri kendi maaşını yükselt. <laughs> Maaşına yüzde sekiz nokta üç zam yapmış arkadaşlar. Ne güzel ya. Kendi işinin patronu adam. Ülke ticarethaneye çevirdikleri için kendi işinin patronu, patron da kendi maaşına zam yapmış. yüzde sekiz nokta üç, seksen sekiz bin T L'ye <laughs> yükselmiş. Yarasın beygirime, yarasın. Ümmetinin lideri Macron'un başını çektiği girişim pasif, pısırık bir Müslüman profil hedefliyor demiş. Tamam hadi öyle de sen nasıl bir Müslüman istiyorsun? Kafa kesen değil mi? Yoksa çalan daha iyi olur. Hırsızlık yapan Müslüman. Sen seversin öyle şeyleri. Hadi hadi söyle. Ee, Melek Çetinkaya ve atıldığı işini geri isteyen Nazan Bozkurt'un gözaltına alındıkları karakolda arama adı altında küfür, ahlak dışı söylem ve uygulamalara maruz kaldıkları ortaya çıktı. Ee, bir e, polis kaydı. Polis e, Melek Çetinkaya ve Nazan Bozkurt'un Ben koymayacağım onu. Nasıl koyacağımızı da bilmiyorum. Polis orasına kadar arayın. Ben onu orasına kadar diyorum da. Yani onlar <laughs> öyle demiyorlar. Orasına kadar arayın. Hiçbir şey işte itiraz edemesinler falan diye. Ahlaksız bir konuşma geçiyor. Ee, bu e, Gestapo şefi bir hafta önce bir tweet atmıştı. Devletin işte azametli bir yüzü vardır, bir de güzel yüzü vardır bilmem ne filan diye. O e, azametli yüzünü bir göster de şunlarla ilgili bir gereğini yapsan filan, ama yapmazlar öyle şeyler. Çünkü kendi adamları niye yapsınlar yani? Kendileri zaten komutu veriyor. Komutu veriyor polisine kadar Gestapo şefi. Böyle diyeceksin, onun şeyine kadar arayacaksın diyor. Onlar da yerine getiriyor. Emir kulu yani. Nedim Şener, siyasi tecrübesi yok denecek kadar az olan Buğra Kavuncu'nun önü ilginç bir şekilde açıldı demiş. Sanki senin gazetecilik tecrüben var. Sığır herif ya. Sırf yalaka olduğun için çıkıyorsun Hürriyet'e bilmem Habertürk'e, haberin yok. Sanki böyle çok büyük bir gazeteci de ondan. Gazeteci olsan içeride olurdun zaten. Taksicilerden İ B B'ye tepki. İstanbul'un ihtiyacı olan haksız rekabet yapacak ilave taksi değil demiş. Yani İ B B'nin bir projesi varmış. İlave taksiler getirecekmiş. Bunlar da tabii ekmeklerinin bölünmesini istemiyorlar. Ondan dolayı bu demiş rekabet yapacak ilave taksi değil <laughs> falan demiş. Cevabını kendileri vermişler. Evet, ilave taksi değil. Sizin ehlileştirilmeniz, sizin yontulmanız. Çünkü siz kereste gibisiniz genel hatlarıyla. İnsanları dövüyorsunuz, bilmem taksiden indiriyorsunuz, kazıklıyorsunuz, fazla para al- alıyorsunuz falan. Bunlar bildiğimiz şeyler. Bu haberi nasıl vereceğimi bilmiyorum. Ee, bu şey bitmiyor. Zulüm bitmiyor biliyorsunuz. A K P Türkiye'sinde. Ya adam açıklıyor ya. Adama yani şimdi Melek Çetinkaya iki haber önce bahsettik yani. Bunlara yapılan şey bu, çok normal. Ee, adam demiş ki başına poşet geçirip vücuduna elektrik verdiler. Tecavüz etmeye kalkıp ifadeyi imzalattılar. Adamın konuşması çok enteresan. Ee, dinlerken, biz dinlerken yani dinler, dinlemeye dayanamıyoruz. Bu adamlar yaşamışlar. Ondan sonra da bahsetmeyelim değil mi böyle şeylerden? Bahsedemediğimiz daha yüzlercesi var. Ve adamlar arkadaşlar, işkence alan adamlar demiş ki işkence sırasında namaz kılmam lazım, kılabilir miyim demiş. Ulan bir tek sen mi namaz kılıyorsun lan pezevenk diye de polisler yanıt vermiş. O adamla birlikte arkada namaz kılıyorlarmış. Düşünün yani bunların işte yeni dini, hem şey yapıyorlar, işkence ediyorlar hem namaz kılıyorlar. Demek ki öyle resetleyebileceklerini zannediyorlar günahlarını.
Evet, öte tarafta da şunları görüyorum. Ümmetinin liderinden salgın açıklaması, bilim kurulu bildirince gerekli adımları atacağız. Salgın açıklaması, yeni önlemler alacaklarmış filan. Ee, miting yap, çay at. Çay iyi gelir onlara. Koronaya filan çok iyi geliyormuş o attığınız çaylar. Tabii olmazsa bilim kurulundan çıkar zaten karar, dua edelim diye. Çok dua etmemiz lazım diye. O şekilde bence önlemlerinizi almış olursunuz. Hiyanet, ulan ne kadar çok çıktı ya. Gençlerin inanç zayıflığı açıklaması. Aynı konuşmasıdır muhtemelen o deminki haberlerde. Gençlerin kalplerini inançtan uzaklaştırmak için dünya çapında öyle büyük bir faaliyet var ki demiş. Ya bak, daha önce de çok defa söyledim. Mümkünse siz din, diyanet işiyle uğraşmayın. Dükkanı da kapatın gidin. İnsanlar İslam'a daha çok böyle merak ederler yani. Siz olduğunuz sürece İslam'dan, dinden, diyanetten nefret ediyor insanlar. Vallahi billahi. Yani dine yaptıkları en büyük kötülüğü yapan bu adamlar ya. Ya yardım yapıyorsunuz, çalıyorsunuz parayı. Kendi kurumlarınıza aktarıyorsunuz. Bilmem taciz, tecavüz oluyor, çıkıp ağzınızı bir kez açmazsınız bu insanlara zulmetmeyin, taciz olmaz, dinimizde şu yoktur filan diye. Boş boş konuşuyorsun böyle. Ümmetinin lideri S dört yüz testleri yapılıyor. A B D'nin yaklaşımı bizi bağlamaz. Bunu da kalkıp A B D'ye <laughs> soracak değiliz demiş. Bunu sormayız ama e, soracağı başka şeyler muhakkak vardır. Bu arada S dört yüz deyince yanlış anlamayın. Yeni alınacak Mercedes S dört yüzleri kastediyor. Yanlış anlamıştır kendisi de. Kafa hep orada yani Mercedes S dört yüzlerde. Çok seviyorlar makam araçlarını. Yeni bir ihale açmışlar. Bir gün önce gördüm haberi, şimdi kaçırdım artık. O kadar banal ki. E, Gestapo şefinin Samanyolu T V'deki konuşmalarını alıntılayan kişiye terör soruşturması arkadaşlar. Ee, <laughs> lan sen konuşmuşsun. Adama niye terör soruşturması açıyorsun? Yani orada bir terör unsuru varsa bunu sen yapıyorsun zaten. Adama e, hayatı zehir etmişler. Der, şey, hatta ben size şöyle bir ucundan okuyayım arkadaşlar. Twitter'da Maske isimli hesabından Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kapatılan Sana-, Samanyolu T V'de yaptıkları konuşmaları alıntılayarak paylaşan Erdal Yılmaz'a açılan dava sonrası kendisinin ve ailesinin hayatı değişti. Hakaretten soruşturma açılmış. Hakaret. Lan sana uygun hakaret mi var ya? Dünya lügatının hiçbirinde yok, hiçbir dilde yok. Biz bulamıyoruz. Mersin'deki MİT operasyonuyla tutuklanan IŞİD ihbarat, istihbaratçısı tahliye edilmiş. <laughs> Yani ne bekliyordunuz ki? Yani tweet atsa alırlar içeri yani, yok. Samanyolu'nda çıkmış olsaymış mesela, onu yayınlasalarmış bir şey olmazmış.
Ee, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Devlet artık istediği şirkete el koyabilecek. Niye ki koyamıyor muydu? Adını koymuşlar sadece. Yani kararname. Kararname olmadan da yapıyorlardı. Şimdi artık kararname ile koyacaklar. Kılıfını hazırlamışlar. Ee, arkadaşlar Sesli Gazetemizin sonuna gelelim. Bitsin. Bunlar Cuma gününe, yani bugüne kadar olan haberlerdi. Ee, haberler eksik olmaz biliyorsunuz. Şey yapalım. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, pazartesi filan görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.